Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Maşa. Bugün sizlerle birlikte oyun hamurları ile kurabiye yapacağız. Evet, oyun hamurlarımız burada. Biz açtık oyun hamurlarımızı. Evet, kalıplarımızı inceleyelim. Maşa düştü.
Hı? Ne?
Burada bir tane çocuk kalıbımız var. Bir tane.
Bir de ördek var.
Evet, başka neler var?
Patili çocuk var şurada.
Evet.
Ne?
Bir tane Yunus var.
Bir tane Yunus var. Patili ördek var.
Evet.
Patili ne var?
Tavşan.
Tavşan var arkadaşlar.
Evet.
Bir de tavşan var.
Evet.
Bir sürü şey.
Bir sürü kalıbımız var.
Bir sürü kırmızı var.
Peki bunların renk...
Bir sürü hamur var.
Evet.
Sürü hamur.
Bir sürü hamurumuz var.
Sürü hamur var.
Hadi renklerini söyle.
Pembe, pink, mavi,
Evet. Mavi. Başka?
yeşil, turuncu, sarı,
Yeşil. Bir de İngilizcelerini söyle.
mavi var, turuncu,
İngilizcelerini söyle.
mavi, blue, pembe, pink, turuncu, orange, pembe,
Evet. Evet.
sarı, yellow, mavi, blue,
Yellow. Evet. Kırmızı.
pembe, pink, blue, red, yeşil, green, orange, turuncu, orange,
Kırmızı. Red. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi oyun hamurlarımızla kurabiyeler yapacağız.
orange. Şurada
Evet, o ne? Yunus var. Yunus'tan bir kalıp çıkar bakalım nasıl yapıyorsun?
sonra sana panda
Evet, bunu yap. Evet arkadaşlar, insan kalıbını çıkartacağız şimdi.
ben
Evet arkadaşlar, böyle insan kalıbımızı yaptık Maşa ile birlikte. Şimdi çıkartacağız.
şimdi takacağız.
Evet, çıkarttık. Nisanur, seninki ne durumda?
Hı?
Sen neler yaptın?
Ben de hala
Oo, insan kalıbımızdan böyle bir insan çıktı. Çocuk bu daha doğrusu. Bunu tekrardan kullanabiliriz. Maşa, sen neler yaptın?
Bak ben ne yaptım bak.
Nisanur, sen ne yaptın?
Ya yaptım bakalım.
Bakalım ne yaptın? Bize kurabiye yapacak mısın?
Bak atı haber yaptım.
Çok güzel yapmışsın.
O böyle değil mi?
Evet, bu şekilde.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.